Kehf Suresi, Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim. 14 asır bekledikten sonra Allah'ın izniyle mağarada 300 yıl uyuyanların başına neler geldiğini artık biliyoruz. Ashab-ı Kehf, Yüce Allah'a inanıp doğru yolu bulmuş olan, ancak yanlış yola sapmış kendi kavimlerine karşı geldikleri için öldürülmek korkusuyla onlardan kaçıp mağaraya sığınan gençleri ifade ediyor. Kısaca, mağara arkadaşları. Anatomi ve fizik bilimi sayesinde aşağıdaki bütün bu soruların ve ifadelerin birbiriyle ilişkili olduklarına tek tek şahit olacaksınız. Nasıl 300 yıl uyunur? Neden kulaklarına ağırlık vurduk deniyor? Neden onları görsen korkar kaçardın deniyor? Neden onları uyanık sanırsın ama onlar uyuyorlar? Neden onları sağa ve sola çevirirdik deniyor? Onlar birkaç saat uyuduk zannederken aslında dışarıda 300 yıl nasıl geçiyor? İşte bu betimlemelerin tamamı fiziksel etkilerle Einstein'ın izafiyet teorisi sonucu ortaya çıkan anatomik problemlerin açıklamasıdırlar. Nihayet 1400 yıllık sırlar ortaya çıktılar. 18. ayet, sen onları uyanıktırlar sanırsın. Oysaki onlar uykudadırlar. Onları sağ tarafa da, sol tarafa da çeviririz. Köpekleri de iki kolunu girişe uzatıp yaymıştır. Onların durumunu görseydin, kesinlikle onlardan yüz çevirip kaçardın. Ve onlardan dolayı içine mutlaka korku doldurulurdu. Burada açıklanan, uyanık gibi olup uykuda olmaları, sağ tarafa ve sol tarafa çevirmenin ne olduğu ve ne maksatla söylendiği ve ayrıca neden durumlarını görene korku vereceği aşağıda 11. ve 17. ayetlerin açıklanmasıyla birlikte çok net anlaşılacaktır. 19. ayet, güneşi görüyorsun. Doğduğu vakit mağaralarından sağ tarafa kayar. Battığı vakit ise onları sol tarafa doğru makaslayıp geçer. Böylece onlar mağaranın geniş boşluğu içindedirler. Bu, Allah'ın mucizelerindendir. Allah'ın kılavuzluk ettiği doğruyu bulmuştur. Şaşırttığına gelince, sen ona yol gösteren bir veli asla bulamazsın. Ayette bahsedilen güneş ışığı olsaydı, güneş ışığının sabah mağaranın sağına, akşam ise soluna vurması herhangi bir mucizevi durum arz etmezdi. Fakat güneşin ışığından değil, doğrudan güneşin kendisinin hareketinden bahsedilmektedir. Dünyamızda güneş sağa doğru doğuyorsa, yine sağa doğru batmak zorundadır. Sol tarafa doğru makaslayıp geçemez. Güneşe, kuzey yarımküreden baktığımızda, sağa doğru doğar ve sağa doğru batar.
Resimde görülen North kuzey tarafı gösteriyor ve o tarafta olan bir insan için güneşin sağa doğru doğup yine sağa doğru battığı açıkça görülüyor. Ayette tarif edilen güneşin sağa doğru doğması ve sonra sola doğru batması, kim nasıl açıklamaya çalışırsa çalışsın, bizim dünyamızda doğal olarak mümkün olmaz. Yukarıdaki 18. Ayette belirtilen gençlerin sağ sola döndürülmeleriyle de tek başına alakası olamaz. Çünkü güneşin durumu uyuyanlara göre değil, mağaraya nazaran açıklanmaktadır. Zaten Yüce Allah, bu Allah'ın mucizelerindendir diye teyit ediyor ki, normal bir konu anlatılıyor olsa, güneşin bu doğal hareketi herhangi bir mucize içermezdi. Yüce Allah dilediği şeyi dilediği anda, dilediği yerde ortaya çıkarır. Ol demesi kafidir. Bu yüzden, eğer zaman yolculuğu yapılmış olsaydı, gençleri görenlerin onların durumundan korkuya kapılmaları gibi bir husus da söz konusu olmazdı. Çok basitçe, bir kapıdan girip, diğer tarafta 300 yıl sonrasında çıkarlardı. Hatta kapıya bile ihtiyaç olmazdı. Yüce Allah her şeye kadirdir. Ol der ve o olur. Şimdi, tasvir edilen bu mekanın, en azından içinin, doğal bir mağara olmadığını, mağara görünümünde bir sebep, yani Yüce Allah'ın bir rahmeti, ilahi bir vasıta olduğunu göreceğiz. Güneşin mağaraya göre durumu için nakledilen olayın, fiziki ve bilimsel olarak ancak tek açıklaması vardır. Dünya kendi etrafında dönerken, mağara gün boyu olduğu yerde, dikey bir saatin ters yönünde sola dönmekte ve akşama kadar mağaranın sağ ve solu yer değiştirmektedir. Böylece, güneş batarken artık mağaranın soluna doğru kaymaktadır. Güneşin mağarayı makaslayıp geçmesi tabiri de ancak bu duruma işaret edebilir. Mağara, gece boyunca ise ters yönde, yani sağa doğru dönmektedir ki, güneşin doğuşu ve batışı ile ilgili aynı durum her gün tekrarlayabilsin. Resimdeki kurgusal cihaza girdiğinizi ve siz içindeyken, sizinle birlikte 180 derece saatin ters yönünde sola doğru döndüğünü düşünmeniz yeterli olacaktır. Hem cihazın sağı ve solu, hem de sizin sağınız solunuz yer değiştirecektir. Esasen, mağara diye tabir olunan da, doğal bir mağara olmayıp Yüce Allah'ın sebeplerinden, ilahi araçlarından biridir. Veya daha makul şekliyle, bu rahmet, araç, mağaranın içindeki boşlukta oluşturulmuştur ve gün boyu yaklaşık 180 derece sola doğru dönerken, gece boyunca da 180 derece sağa doğru dönerek tam bir salınım gerçekleştiren, içinde yerçekimi manipülasyonu ile zamanın hızlandırılıp yavaşlatılabildiği ilahi bir araçtır. Bir önceki ayette vurgusu yapılan, sağ tarafa da sol tarafa da çeviririz ifadesi, bu salınımı izah etmek içindir. Sağ ve sola döndürülen, sadece içindekiler değil, onları da kendisiyle beraber döndüren, Allah'ın rahmeti olan o araçtan başkası değildir.
Yerçekimi ve zaman birebir ilişkilidir. Farklı yerçekimi ortamlarında bulunan insanlar, nesneler, birbirlerine göre farklı yaşlanırlar. Böylece bir oda içindeki yerçekimi ayarlandığında, içeride birkaç saat geçmiş iken, dünyada 300 sene geçmesi mümkündür ve bunlar kanıtlanmış bilimsel gerçeklerdir. Bu yüzden, dahi bilim adamı Albert Einstein'ın konuyla ilgili bir resmini eklememek olmazdı. Zamanın geçiş hızıyla ilgili bu durum, birbirlerine göre çok farklı hızlarda hareket eden nesneler için de böyledir. Fakat bunun belirgin şekilde hissedilebilir olması için hız farkının ışık hızına yakın olması gerekir. Işık hızına ulaşıldığında ise zamanın tamamen durduğu matematik olarak kanıtlanmış olsa da bunun deneysel temeli ortaya konamamıştır. Artan yerçekiminin sebep olacağı ezilmeye karşı destek ve çare olarak 12 saat aralıklarla sürekli sağa ve sola döndürülürler. Çözüm, döndürülen cisimlerin merkez kaç kuvveti. Eğer 3 saat uyurlarsa, 300 yılda 219.360 kez yeniden konumlandıkları anlamına gelir. Bu da 300 yıl çarpı 365,6 gün çarpı 24 saat çarpı 2 kere bölü güne eşittir ki, mağaradakilerin saatte 1.754.880 kez döndükleri anlamına gelir. Yaklaşık olarak 1 dakikada 30.000, 1 saniyede ise 500 dönüş demektir. Saniyede ancak 20 kare yakalayabilen insan gözü bu hızı algılayamaz. Ayet betimlemelerine göre çok hızlı olarak çevrilerek oluşturulan merkez kaç kuvvetiyle çok yüksek yerçekimi insanı geçici felç edecek fakat kalıcı bir zarar vermeyecek bir ölçüde telafi ediliyor. Aksi halde ezilip full deformasyona uğrarlardı. Bu bilgi, dondurularak uyutma metodu olan kriyonik çalışmaları bırakıp yerçekimi uygulamalarıyla değiştirmek için harika bir bilimsel ipucudur. Bunu gerçek bir denemeyle gösterebiliriz. Bir otomobili Luna Park'taki gibi 360 derece döndürerek. Merkez kaç kuvveti dönüş hızına bağlıdır. Yeterli hıza ulaşamazsanız yerçekimi kuvvetine yenik düşersiniz. Aşırı hızlı olursanız yüksek merkez kaç kuvveti nedeniyle bilincinizi kaybedersiniz. Sebebini ayet açıklamasıyla birlikte göstereceğim. Yerçekimi kuvvetinin büyüklüğüne göre de merkez kaç kuvveti ayarlanır. Her şey bilimsel hesaplamalarla çok hassas bir dengede ayarlanmak zorundadır.
Bu hassas denge sağlanamazsa, artan basınç, yerçekimi sebebiyle bilincinizin nasıl kaybolacağını da görelim.
All right, so you ready to do this? All right, how this is going to work, you're just going to breathe normally, stay relaxed.
Yerçekimi kuvvetinin 7 kattan fazla arttırılmasıyla ne olacağına bakalım.
Whenever you're ready, go ahead and pull back on that stick, okay? Okay.
Açıklamasını biraz sonra yapacağım.
All right, keep your head back. Stare at the light bar. Breathe normally.
Mağaraya geri dönelim. Muhtemelen bu ilahi araç görünmez durumdadır. Aksi takdirde gençler kesinlikle korkarlardı ve mağaraya ve bu aracın içine girmeleri mümkün olmayabilirdi. Ayrıca kaçmakta oldukları kralın orduları da muhakkak ki mağarayı da gençleri de rahatlıkla bulurlardı. Fakat bu ordunun Yüce Allah tarafından helak edilmiş olmasından dolayı herhalde onları bulacak insanlar daha sonra oraya gelen başka insanlar olurdu. Gençler mağarada 300 sene kalmışlarken bu süre içinde mutlaka mağarayı gören, giren çıkan insanlar olabilir ve elbette içinde uyuyanları da görmüş olurlardı. Kesindir ki Yüce Allah'ın sebeplerini ancak onun izin verdikleri görebilir. Esasen hiçbir araç olması da gerekmiyor. Yüce Allah mağaranın içini doğrudan böyle bir ortama çevirmiş de olabilir. Bakara 259. Ayette de 100 yıl boyunca uyutulan bir kişiden söz edilir. Hazreti Üzeyir olabilir deniyor. Ve orada mağara veya başka bir oluşumdan da hiç bahsedilmez. Açıkça bu da Yüce Allah'ın dilediği her yerde böyle görünmez bir ortam yaratabileceğine ve onun gücünün yüceliğine işarettir. Şimdi tekrar mağarada uyurken bıraktığımız mümin gençlere odaklanalım ve yukarıdaki 18. ayette değinilen uyuyanların görenleri korkudan kaçıracak olan durumlarını anlayalım. Gençler ve diğer grup, ilahi aracın içinde, yaşlanmadan, zamanın yavaşlatılıp, neredeyse dondurulduğu bir ortamda ve gözleri açık halde sabit duruyorlar. Mağara veya mağara görünümündeki araç, sağa, sola dönerken, onlar da boşlukta, havada asılı gibi bir sağ tarafa, bir sol tarafa dönmekteler. Bu durumu gören biri için, hareketsiz şekilde, görünüşte uyanık gibi gözleri açık, fakat uykudaymışçasına, şuursuz, havada asılı, salınıp duran hayaletler gibidirler. Fakat, korkunç görünüşün altında yatanın hepsi bu kadar da değil. Aşağıda kendi gözlerimizle çok net göreceğiz.
Şimdi ele alacağımız ayette görüleceği gibi, aslında mağaranın içinde gerçek bir uykudan bahsedilmiyor. Kulaklarına vurulan ağırlık, artırılmış gravite nedeniyle, gözleri bile açık iken, uykudaymış gibi bilinçsiz, dondurulmuşçasına, stasis, bir hale geldikleri anlatılıyor. 11. ayet. Bunun üzerine birçok yıl boyunca mağarada onların kulakları üzerine ağırlık vurduk. Yüzümüze giden sinirler, beynimizden başlayarak kulak içinden geçip, yüzümüze doğru yol alırlar. Bunu not edelim. 7. kraniyal, yani kafa siniri, kulak içinden geçerek yüzümüze dağılır. İnsanda, komple sinir dağılımının, mucizevi bir uyarıcı bilgi olarak Kur'an'da kodlandığını da göstermiştim. Bu ayet, kulak içindeki bir mekanizmanın denge ve sinir sistemi ile ilgili olduğunu da net bir anatomik bilgi olarak ortaya koymaktadır. Ve gerçekten de böyledir. İç kulak yapısındaki oluşumlar, hem duymayı mümkün kılar, hem de sıvıyla dolu kristalize yapıdaki labirent gibi kanallar yoluyla, beyne ilettikleri sinyallerle kafamızın ne tarafa dönmekte olduğunu bilmemize olanak verirler. Böylece, ilahi vasıta 180 derece sağa ve sola döndürülürken, bu dönmeyi de hissetmezler. Üçüncü bir özellik ise, birbirine 90 derecelik dik açılarla oluşturulmuş bu kanallardan çıkan 7. sinirin uyarıları, yüzümüzün hareketlerini ve şeklini belirlemektedir. Açıkça görülüyor ki, bu sistemlerin komple kapanmasıyla birlikte, ruhsuz bir ifadeyle, canlı gibi duran korkunç balmumu heykellere dönüşürler. Demiştim ya, hepsi bu kadar da değil. Toplumda, daha sıklıkla tek taraflı şekilde görüldüğü haliyle, yüzümüze giden sinirler sadece bir tarafta işlevsiz kaldığında, resimlerde görüldüğü gibi tek taraflı yüz felci meydana gelir. Buna hemifasiyal paralizi denir. Hepimizi kazadan, beladan ve hastalıklardan koruması temennisiyle tüm hastalarımıza Yüce Allah'tan acil şifalar dilerim. Peki, yerçekimi artışıyla, biz onların kulaklarına ağırlık vurduk ibaresinin işaret ettiği gibi, her iki kulak içinden geçen sinirler birden işlevsiz kalarak, iki taraflı yüz felci, yani bilateral fasyal paralizi olursa, nasıl bir yüz ifadesine bürüneceğini düşündünüz mü? Sizleri yormamak adına resimlerle gösterelim ki, hiçbir şüpheye yer kalmasın. Önce ayette ne yazdığını hatırlayalım. Ve onları görseydin, onlardan içinde mutlaka korku doldurulurdu. İşte, bilateral fasyal paralizi sonrası resimleri. Nasıl, aynen ayette yazdığı gibi, aniden görenin içine yeterince korku salar mı? Evet, hem de fazlasıyla.
Taşlar öylesine bir uyum ve ahenkle yerlerine oturuyorlar ki, Yüce Allah'ın betimlemelerine hayran olmamak imkansız. Mağaradakilerin görünümleri, yukarıdaki resimlerden daha da ürkütücüydü. Çünkü çok yüksek yerçekimi yüzlerini de çökertecekti. Bu yüzden de dışarıdan bakıldığında her gün sağa ve sola çevrilmeleri gerekiyordu ki, yukarıda açıkladığım gibi bedenleri yerçekimi nedeniyle ezilmesin, deformasyona uğramasın. Ayetlerdeki bütün betimlemelerin karşılığını kendi gözlerinizle görüp anladığınızı umuyorum. Anladığınızı umuyorum. İyi de, bu ayetler neden Kur'an'da? Öncelikle, bu bilginin ancak yaratıcıdan geldiğinin kanıtı olarak yer alıyorlar. Müteşabih ayetlerin amacı budur. Kur'an'ın kendisinin mucize olması da bundandır. Gerçek dinin yayılması için paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Açıkçası, ben bu ayetlerin bize başka sebepler sunduğunu da düşünüyorum. Mutlaka ilave bir amacı da vardır. Bizim henüz bilemediğimiz. Yüce Allah, insanlığın bu ayetlerdeki bilgilerden hareketle, ihtiyaç duyduğunda benzer araçlar yaparak, bilim ve teknolojide ilerlemesine ve kurtuluşuna katkı vermek istemiş de olabilir. Örneğin, dünyamızda yaşamın imkansız hale gelmesinden önce, yaşamımızı destekleyebilecek başka bir gezegene yapılacak yüzlerce yıllık bir yolculukta nasıl hayatta kalacağımız anlatılmıştır. Ya da bir nükleer savaş sonrasında dünya uzun süre zehirli kaldığında veya dinozorları yok eden gibi bir meteor düşmesinin ardından birkaç saatlik uykuyla doğanın temizlendiği yüzlerce yıl sonrasında yeni bir Adem olarak uyanmak. Umarım açıklamalarım sizin için de yeterli olmuştur. Sırada bu surenin diğer kıssasındaki Zülkarneyn ile Yecüc ve Mecüc kimlerdir? İddia edildiği gibi Türkler midir? Çinliler midir? Yoksa hiç ummadığımız birileri midir? Ayrıca orada bahsedilen gizemli kavim, tarihin hangi tozlu sayfasında saklanmaktadır? Yeni bir sayfa açarak bunları bulmaya çalışalım. Kehf Suresi videosunu hazırlayana kadar bu bilgileri sitemde bulup okuyabilirsiniz. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın.